Efendim hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Honda CB 125E motosikletimizin hava filtresinin kontrolünü yapacağız. Neden kontrol edeceğiz? Birazcık fazla yakıyor. Hava filtreleri tıkalı olduğu için biliyorsunuz biraz fazla yakabilir. Olay tahmin ettiğimiz gibi miymiş? Hadi sökelim bakalım. Bu modelde depoyu sökmeden hava filtresine ulaşamıyoruz. Dolayısıyla yan kapakları sökmekle işleme başlayacağız. Kilidi var. Kilidini açınca şurada geçme noktası var. Ve arkada geçme noktaları var. Bunları aldığımız zaman sol kapak çıktı. Selemizi hemen yerinden çıkaralım. Sağ yan kapağımızın da bir tane alt tarafında, ortasında vidas olur. Onu sökünce aynı diğer kapaktaki gibi hem ön tarafında hem de arka tarafında geçme yerleri var. Oradan çektiğimiz zaman çıkacaktır arkadaşlar. Depoyu sökeceğimiz için deponun ön tarafında rüzgar kanalları var. Onları bir tornavidayla, yıldız tornavidayla sökmemiz lazım. Evet dostlar, bakın ortasındaki vidayı aldığımız zaman bu da yine alt tarafındaki geçme yerinden böylelikle çıktı dostlar. Aynı yöntemle sol tarafı da söktüm. Benzin hortumumuzda şöyle benzini kapatıp yana çevirdiğimiz zaman kapanır. Benzin hortumumuzu da çıkardık. Geriye sadece şu vidayı sökmek kalıyor. Onu da söktüğümüz zaman depomuz yerinden çıkacak arkadaşlar. Evet, şamandıranın soketini de çıkarmayı unutmuyoruz dostlar. Evet, bu aşamadan sonra bakın şu kısım hava filtresinin kapağı. Şu da hava filtresinin giriş kısmı arkadaşlar. 3 tane vidayla, düzeltiyorum, 4 tane vidayla hava filtresinin kapağını 3-4 tane vida tutar. Onu dördüncüsünü de şu delikten tornavidayı sokarak dördüncü vidasını da alırız arkadaşlar. Daha sonra kapağı Şöyle arkadaşlar yerinden çıkarırız ve filtremize ulaştık. Filtreyi de şöyle aldık. Durumu nedir? Çok kötü değil gibi. Şöyle bir hava tutalım, bir temizleyelim. Arkadaşlar güzelce bir şöyle hava tutup temizliğini yapalım. Ondan sonra takalım. Çok beklediğim kadar kötü değilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, temizliğini yaptım. Artık geri takabiliriz. Yerine takmasında zaten bir şey yok. Aynı söktüğümüz gibi yönü de yok arkadaşlar. Aynı çıkardığımız gibi. 4 vidasını da güzelce sıktıktan sonra artık hava filtremiz böylelikle olması gerektiği gibi yerinde duracaktır arkadaşlar. Hadi geri toparlayalım. Öncelikle deponun altındaki soketi bir yerine takıyoruz dostlar. Daha sonra depomuzu arka taraftan ön tarafa doğru iterek kanalına geçireceğiz arkadaşlar. Hatta geçmiyorsa şöyle arkadan biraz daha vurdurabiliriz dostlar. Evet, şu parçamızı yerine şöyle oturttuktan sonra
Evet, söküp söküp koyuyor kenara. Aklıma şey geldi. Kablo biraz komple bu niye gelmiyor?
önce yerine geçireceğiz ki
Kablo koptu herhalde dedim ben de. Sonra bir aşırı piş takılı değil.
evet, bu taraf tamam.
Yani yerine yerleşirken
Evet, bu da tamam. Şimdi arkadaşlar bakın şurada iki tane tırnağı var bilmeyenler için. O tırnakları geçme noktalarını şuradaki şu deliklere, birini deponun üzerinde, bir de şasenin üzerinde geçiriyoruz ve arka alt tarafındaki vidasıyla kapağı sabitliyoruz arkadaşlar. Evet, burada tamam. Aynı şekilde depoda ve şasede geçme yerlerine denk getirip bastırıp yerine oturtuyoruz ve kilit mekanizmasından da kilitleyip kapağı sabitliyoruz. Madem her şeyi tek tek anlattım, bunu da anlatayım. Şurada koltuğun altında şöyle bir kanca sistemi, deponun alt tarafına şuraya geçer. Şu arka tarafındaki şu kısımlarda dostlar, şuralar ve şuralarda şu halkalara geçer. İki taraftaki halkalara kilit mekanizması da buraya geçer. Yani şuradaki kanca dostlar. Hadi yerine takalım.
Ön tarafı önce oturtuyoruz, sonra arka tarafından şöyle vurduğumuz zaman artık kilitleniyor. Anahtarını da yerinden çıkarabiliriz. Son olarak da benzin hortumunu taktığımız zaman işlemimiz bitmiştir. Burada şunu söyleyeyim, yanılmıyorsam rezerve olayından bahsedeceğim. Ben yanlış bilmiyorsam arkadaşlar aşağı doğru açık, yukarıya yedek olur. Yanlış biliyorsam da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu şekilde kapalı, şöyle şuradaki ok kısmı aşağı gelecek şekilde açık, yukarıya doğru da yedek pozisyonudur dostlar. Benzinimizi açalım normal pozisyonda. Peki dostlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.